Kendimizi bir din kardeşimizin üstünde görmememiz lazımdır. Ünvanımız ne olursa olsun, makamımız ne olursa olsun biz iman ünvanında biriz. Müminiz. Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın ümmetindeyiz. Peygamberimiz birdir, kitabımız birdir ve dinimiz birdir. Biz bir olmalıyız. Ashab-ı kirama insan gittiği zaman hiçbirisi birisinin üstünde görmezdi. Seyyidül kavmi hadimuhum, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyordu. Kim başkan olmak istiyorsa, kim efendi olmak istiyorsa o zaman hizmetle efendi olacaktır. Hizmetle yükselecektir. Hizmetle makam sahibi olacaktır. Hele bu Sadat-ı Kiram'ın yolu hizmet yoludur. Şah-ı Nakşibend Hazretleri buyuruyor, her birisini bir kapıda girdirdiler. Ama beni de hizmet kapısında girdirdiler. Kim benim yolumda yürümek isterse, kim bana ulaşmak isterse o zaman hizmetle bana vasıl olacaktır. İnsan hangi şeyden bir nispet almışsa kayıp olabilir. Zikirden, evrattan, şundan, bundan kayıp olabilir. Ama hizmetten aldığı diyor nispet, büyükler öyle diyorlar. Gavs-ı Hizan, Seyyid Sıfatlar Hazretleri öyle buyuruyor. Diyor hizmetten alınan nispet mülktür. Kayıp olmuyor. Onun için birbirimize hizmetçi olacağız. Bu yolda Allah rızası için hizmet edeceğiz. Bu yolda fakir fukaraların elini tutacağız. Birbirimize yardımcı olacağız. Nerede bir eksiklik varsa, nerede bir hizmet varsa ona koşacağız.